Evet, herkese yeni bir maçlara tek videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Sivasspor Fenerbahçe maçıyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra babam maçlarda yok. Hatta belki de 2-3 kere 100 tane videomuz vardır. Bir 2-3 tane videoda yoktur. Bu da onlardan birine denk geldi arkadaşlar. Maalesef babam müsait değildi. Ondan dolayı bugün babam olmayacak. Ne yazık ki bugün hep beraber maç izleyeceğiz. Vallahi zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Sivas deplasmanı zaten biliyorsunuz adıyla meşhur bir deplasman. Ve iyi bir takımlar. Bugün 5'li savunmayla çıkıyorlar karşımıza. Gol atmak çok zor olacak. Onun dışında maç sonucu ne olur tam kestiremiyorum. Çünkü bu aralar İsmail Kartal'da biraz problemler var. Zor bir maç olacak gibi hissediyorum arkadaşlar ama inşallah işin sonunda gülen biz oluruz. Kazanan biz oluruz diye temenni ediyorum. Bu arada videomuza da arkadaşlar beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Vallahi zor maç ya.
Uğur geriye baskı geliyor.
Çok ağır bir maç yani. Bakalım sonuç ne olacak. Tutunacak artık son dal bu kaldı. Yani üzücü durumlar yaşandı. Bir şey diyemiyorum. Zaten içinden geçenleri az çok tüm Fenerbahçeliler de içinden geçiriyordur.
Kalecisine.
Onun için çok bu konunun üstüne konuşmaya gerek yok.
Verdi.
Hayırlısı olsun diyelim.
İsmail. Obed Konca kendi gitme çabası içinde ayağından açtı. Kapatıyor o bölgeyi Djiku. Bu arada hafif bir problem yaşıyor Alexander Djiku.
Yapma. Yapma oğlum sakın ha.
Az önce Szymański iki kişi barajda bu ikili. İşaret geldi hakemden. Uğur ortaları ceza alanı, gol pozisyonu, gol! Ağlara gitti. Rey Manaj. Rey Manaj 13. dakikada.
Aha.
Gol değeri kazanmadı.
Haydi oğlum ne olur offside olsun ya.
Offside bayrağı havada.
Sivas attı arkadaşlar. İnşallah offside'dır ya.
Cevdet Kömürcüoğlu kendi işaret Manaj topa dokunmuştu.
Of vallahi çok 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 ortada ya. Offside de olmayabilir.
Uğur'un ortası.
Vallahi çok ortada. İnşallah offside'dır ya.
Pozisyonu.
Offside de olmayabilir. Çok belli değil yani. İzlenir o varda.
Offside kararı geldi.
İnşallah offside'dır. Vallahi çok kötü ya. Vallahi var ya. O İrfan Can'ın yaptığı, yani İrfan Can'a verilen faul pozisyonunda aslında hiçbir faul yoktu. O pozisyondan gol yedik. İşte var ya, her şey birbirini tetikliyor arkadaşlar. Yani o pozisyonda hiçbir şey yoktu. Adamın kendi ayağı yere kalmış. İnşallah offside'dır.
Senin havalarında gol değeri kazanmadı.
Evet, offside'miş. Oh.
0-0'lık eşitlik sürüyor.
Vallahi var ya çok kötü olurdu ya. Çok zor deplasman abi. Çok zor deplasman.
Fenerbahçe
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
oluyor.
Hadi oğlum atın ya.
İrfan Can, Tadic ve Dzeko içeride. Orta geldi Ali Paşa.
Ya abi şu ortalardan bıktım ya. Her maç orta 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 abi olmuyor işte. Bir yerden oynayın, paslaşarak oynayın ya.
Abi ne orta takıntısıymış böyle ya.
Becao ve Mara ikilisi özellikle son 10 dakika karşı karşıya çaprazda.
Abi pas atsana ya. Ya pas atsana ya Dzeko.
Ali Şaşal Vural.
Her zaman pas atar gitti, şimdi şut çekti ya.
Hata devam ediyor Fenerbahçe'nin.
Hay Allah'ım ya. Pas atsa kesin gol ya.
Osayi Samuel. İrfan Can açı arıyor yine. Topu aldı. Üç arkadaşı ceza alanında açıyı buldu. Döndü geriye doğru. Dušan Tadic. Tadic havalandırıyor uzak noktaya doğru.
Ya abi şu ortaları denemeyin artık lan. Ne orta sevdanız var ya. Ya abi olmuyor işte, olmuyor, anladın mı? Şu topu havadan atmayın artık ya.
Son birkaç dakikadır tempo yüksek.
Abi atmayın şu topu havadan ya. Ya İsmail Hoca ya bu nasıl bir taktik abi? Her maç aynı taktiği yaptırıyorsun.
Bu isim'e lige dönemedi. Bu arada
Karşındakiler de robot değil. Adamlar ne yaptığınızı biliyor ya. Abi her seferinde yüksekten abi yapamıyoruz, bizde duran top bile yok ki. Biz duran toplardan ne zaman adam akıllı gol attık? Ya her seferinde ortada iniyoruz. Adam akıllı kafa vuran olsa tamam kardeşim ya. Açın abi ortayı. Kafa vuran adam yok ki takımda.
Uğur orada topla buluştu. Osayi Samuel'e rağmen ceza alanı içinde çıktı. Ali Şaşal kalabalık. İkinci hamle.
Abi şaka gibisiniz ya. Ya kesin gol atamıyorsunuz ya.
İrfan Can havalandırdı.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Gelmedi. Samba Kamara.
Ya kesin gol ya.
Edin Dzeko. İrfan Can'a tekrar gelmiyor top. İkili mücadele. Fred kaptırmadı. Ferdi. Murat karşısında birebir oynuyor. Ferdi Kadıoğlu sağına çekti. Ceza alanı dışına döndü.
Seversin. Of.
Çekti. Kaleye baktı. Fred.
Of gole bak. Of Fred baba. Of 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 of. Fred baba nesin sen? Gole bak. Gole bak gole. Klaslığa bak golün. Çok temiz gol ya. Abi var içime doğduydu ya. İlk dakikanın sonlarında gol gelecek hissettim ya.
Ali Şaşal'ı mağlup etti.
Çok güzel gol ya abi. Gerçekten çok güzel gol ya. Nefis bir gol ya. Sağa gösterip sol vurdu adam. Tam anlamıyla o yani. Helal hoş olsun be oğlum sana ya. Şu golün güzelliğine bak, güzelliğine. Bak bak. Tık çekti sola. Zınk. Abi muazzam bir gol.
Diyor, biçiyor ve
Muazzam bir gol ya. Buna ihtiyacımız vardı Fred babam. Sen var ya başka bir şeysin. Şu golün klaslığına bak. Abi var ya yemin ederim şiir yazılır ya. Şu golün güzelliğine var ya şiir yazılır. Şiir. Vallahi var ya muazzam ya. Seni Allah nazarlardan esirgesin ya.
Seni gerçekten Allah nazarlardan esirgesin yani. Adamım benim ya. Arkadaşlar inanılmaz, muazzam, mükemmel yani. Aklınıza gelebilecek her türlü övgü dolu bir sözleri koyabileceğiniz bir gol yani. İnanılmaz bir gol abi. Çok güzel oldu. İlk yarı 1-0 önde kapattık arkadaşlar. Gerçekten muazzam oldu yani. Gerçekten muazzam oldu. Fred'in gerçekten golü takdire şayandı. Hadi sakın yemeyin ha. Hadi hocam bitir şu ilk yarıyı. Bitir ilk yarıyı ya. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Gerçekten ilk yarının sonunda böyle bir gol atmamız çok iyi oldu. Takım moral ve motivasyon olarak da kendine geldi bu şekilde arkadaşlar. İnşallah ikinci yarıda skorunu da kapatırız ve şöyle derin bir oh çekeriz diyorum. Maç biraz dakika 40'lara kadar çok durgundu. Yani çok fazla bir ekstra pozisyonlar yoktu. Livakovic'in çok güzel net iki tane kurtarışı var. Nazar değmesin arkadaşlar. İnşallah bu deplasmanda bugün 3 puan alıp çıkarız diyorum ve şu güzel Fred'in golünü de konuşuruz diyorum arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. İlk yarıda yoktum. İkinci yarıda beraberiz. Bir hayırlı iş için uğraşıyoruz. O yüzden sizle beraber olamadım.
Tamam.
Umarım Sivas kazanır. Bugün Yiğidolar'la beraberim. 1-0 yeni gol atmış ama tüh, nasıl oldu o da?
Fener, vallahi ne dedim biliyor musun?
<laughs> He.
Maç bu arada çok öyle pozisyonlu bir maç değildi. Dakika 44 gibi dedim ki Fener dedim şurada bir gol atıp kapatırsa dedim tezgah ilk yarıyı çok iyi olur dedim.
He. He.
Şansıma da vallahi attı biliyor musun? Fred bir de çok zor bir gol attı. Onu maçtan sonra izlersin ya da gösterirse izlersin. Yani çok klas bir goldü. Çok temiz bir gol attı. Benim bu seneki İrfan Can'ın golü vardı bir tane, hani hatırlıyor musun? Çekip vurmuştu ya. Bir tane bir o gol var, bir de bu var.
He, biliyorum biliyorum. O güzel goldü.
İşte böyle iki tane.
Allah Allah.
Çok hoşuma gitti. Çok temiz goldü yani. Ters ayağıyla attı. Sağa gösterip sol vurdu. Gösterirse belki izlersin de.
Sivas nasıl oynuyor?
Sivas da iyi oynuyor, baskılı oynuyor ama beşli defans yapıyor. Yani çok fazla şöyle 5 kişi arkaya yatıyorlar. Kontra atak kovalıyorlar.
Allah Allah.
Çok kapanıyorlar yani arkaya. Fenerbahçe onun için içeriye kolay kolay giremiyor. Zaten Fred de uzaktan gol attı. Çok uzun yani.
Sivas'ın bir gol atması lazım.
Yapma.
Aha.
Oo çok tehlikeli yerde kaptırdık. Sakın ha. Fred, Fred, Fred tut.
Gidiyorum oğlum, aferin, aferin oğlum, aferin oğlum.
Oğlum. Tut.
Çok güzel lan. Lan at şunu la. Lan at, attı gol. Sivas attı.
Vallahi belliydi ya. Abi çok kötü yerde attı ya.
Gole koştura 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 orta sahadan geldi attı la.
Vallahi çok belliydi ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim belliydi ya. Bak orta sahada söyledim.
Vallahi gelişinden belliydi la.
Orta sahada söyledim ya kötü yerde kaptırdı diye.
Of be. Adam tam orta sahadan kaptırdı gitti la.
Abi
Bugün Yiğidolar attı. Beni mi bekliyorsunuz yavrum Yiğidolar?
orta sahada söyledim ya. Orta sahada kaptırdı abi.
Şuna bak ya.
Ben söyledim ama ya.
Ben söyledim ya.
Adam çok dağıldınız. Bak şimdi gol atacak herifler. Çok dağıldınız. Adamlar daha dikkatli oynuyor, daha kontrollü oynuyor. Adamlar gol pozisyonuna çok yakınlar oğlum ya. Oğlum. Niye kalmışsın?
Avantaja bıraktı.
Geliyor. Aha. Bak.
Gol! İrfan Baba çıkmadan atıyor. İrfan Can. İrfan Can vallahi avantaja bırakmasa gol olmazdı. Avantaja bırakmasa gol olmazdı. İrfan Can. İrfan Baba gene gol atmadan geçmiyor ya. İrfan Can. Oh. Çok zor maç ya. Helal oğlum lan sana. Şu adamı çıkartma ya. Hoca Joshua King'i durdur 2 dakika ya.
İrfan Can Kahveci
Adam oynuyor abi. Vallahi oynuyor adam ya.
ekliyor.
İyi ki var ya. Samimi söylüyorum, iyi ki şeyi bırakmış ya. Avantaja bırakmış.
Yerde bulmuştu kendini. Oyun devam etti.
Dedim ya sana dayanamaz bunlar dedim ya.
Vallahi var ya.
Sağına çekiyor. Uzak bölgeye doğru ceza alanı üzeri gol pozisyonu. Vuruş dışarıya.
Penaltı. Bak
Beklentileri var bu arada Sivasspor oyuncularda.
Hasiktir.
Penaltı.
Pozisyon.
Öyle bak. Kaleci bak şimdi. İyi seyret bak şimdi.
Ceza alanı.
Bir dakika bakacağız.
Gözler hakeme döndü. İşte yaşananlar.
Bakayım abi dur. Aa arkasını ayağını yok yok.
Bir şey yok ya. Baba nasıl?
Bir dakika dur dur. Ayağının arkasından vurdu.
Livakovic'in yaptığı bir şey yok.
Bak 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 gördün mü?
Baba o ne vurması?
O değil.
Dokun. Tam.
O değil bak. Adam tam topa vuracak ya. Vuracakken ayağının arkasına vuruyor.
Baba buna penaltı vermez.
Bak görürsün verir.
Vermez baba buna penaltı.
Verir.
Buna penaltı vermez baba.
Aha şuraya yaz. La kardeş anlamadın mı sen benim dediğimi? Tam böyle topa vuracakken ayağının arkasına vuruyor.
Anladım, sen ciddi diyorsun. Baba bence vermez buna penaltı.
Rey Manaj görüntüde.
Bence buna penaltı vermez.
Aha gör şuraya yaz.
Bakalım.
Bak.
VAR odasında pozisyon inceleniyor şimdi.
Bak şimdi bak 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 olay şu bak bak bak. Tam bak gördün mü ayağının arkasına vurdu. Ya. Livakovic değil bak bak şey vuruyor bak ayağına bak bak. Bak gördün mü vurdu ayağına.
Baba dokundu, nasıl vurur? Bak sana bir şey söyleyeyim.
Abi adamın topa vuruşunu engeller o.
Bak baba ben sana bir şey söyleyeyim. Penaltı vermez. Bak görürsün.
Bence penaltı abi bak bak.
Yok baba hayatta vermez.
Aha görürsün.
Bak görürsün. Baba vermez penaltı ya.
Şuraya yaz. Bence penaltı.
Baba vermez.
Valla ben adamın ayağını topa vuruşunu engelledi.
Baba bence baba penaltı yok orada. Vermez baba o pozisyona penaltı.
Ne oldu? Aa bak penaltıyı verecek gördün mü? Dedim ben sana.
VAR odasından kendisine tavsiye geldi. Ve VAR monitörüne yöneldi.
Bak kartları görecek bak şimdi sizinkiler.
Pozisyonun içindeki isim Rey Manaj'dı.
Ben sana dedim bak ayağının arkasına vuruyor Mert dedim. Penaltı bu.
Livakovic'e bakıyor, ona bakmıyor.
Livakovic'e bakmıyor abi. Ha, oradan da ayağına da vurmuş.
Livakovic'e bakıyor.
Tam şurada da ayağına vurmuş.
Livakovic son bir gayrette dokunmuş ve müdahale etmişti topa.
Aynen. Ben ayağının arkasına vurdu diye ben bakıyorum. Adam Livakovic'e bakıyor lan.
Pozisyonun öncesini göstersene kardeşim. Böyle böyle niye durduruyorsun ekranı? Ha?
Bak tam buradan. Aa oradan vurmuş.
Baba bence vallahi penaltı yok ya. Baba ne darbesi var burada? Yapmayın abi ya. Buna penaltı falan verilmez baba ya. Yapmayın baba, Allah için dokunuyor adam ya sadece.
Ya ben bilmiyorum.
Baba bunda penaltı yok ya.
Verir abi adam.
Adamın vuruşuna dokunmuyor bile. Adam vuruşunu engellemiş yok.
Adam
Adam zaten ters ayağıyla vuruyor.
Evet, izledi ve dönüyor sahaya.
penaltı.
Oyuncuların yanından ayrılmasını istiyor. Sahaya döndü hakem.
Penaltı.
Ve penaltıyı verdi.
Dedim ya sana.
Sivasspor penaltı vuruşu kullanacak.
Livakovic kurtarır bunu ha.
90+2.
Sıçtık.
Yok abi ya.
Çok kritik bir an yaşanacak az sonra. Bu pozisyondan sonra penaltı kararı veriyor Cihan Aydın.
Baba yapmayın baba. Allah için penaltı yok burada ya. Ya baba şu dokunuşa penaltı mı var ya? Böyle dünyada böyle bir şey yok ya.
Fenerbahçe 2-1 önde.
Dedim ben sana verir penaltıyı.
Ya dünyada böyle bir şey yok ya.
Az sonra penaltı vuruşunu kullanacak. İrfan Can Kahveci hakemin yanında.
Ne diyor, gol olur mu sence olmaz mı?
Bilmiyorum baba.
Sivasspor için beraberlik şansı.
Livakovic'in de penaltı kurtarışları iyi Allah var. Geçen iki tane kurtardı bak.
İşaretini verdi. Rey Manaj geliyor. Manaj!
Anam attı! 2-2!
90+4. Sivasspor'un golcüsü Fenerbahçe karşısında. Son anda
Yabancı hakem verdi penaltıyı.
takımını eşitliğe getirdi Rey Manaj.
Abi ruh hastası olacağım ya. Vallahi bak ruh hastası olacağım ya.
Riva'daki VAR merkezinden gelen görüntü. Pozisyon öncesi. Penaltı pozisyonu öncesi yaşananlar.
Ulan hiç aklıma gelmiyor daha yemin ediyorum bak. Dedim bunlar atamaz.
Devamında karşı karşıya pozisyon.
Aa şurada mı attı sandım ha. İlk başta.
Rey Manaj yerde kalmıştı.
Bir kere adam topa vurdu, ayağına bile müdahale yok. Adam ters ayağıyla vuruyor topa.
Adam penaltıyla boktan vurmuş lan. Vallahi boktan vurmuş penaltıyla. Kaç kişi var? Şuna bak amına koyayım.
Serdar! Baba attı baba! Baba attı! Lan nasıl gol değil ya?
Gol değil gol. Gol değil.
Nasıl gol değil?
Offside.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Aman avradını. Allah gol sandıydım. Gitti dedim ya. Aa tamam. Aa bu offside.
Offside ya.
<laughs> Allah'ım yok be. Ulan gene bu tırık attı dedim ha. Şuna bir bak la.
Ananı avradını.
Yok abi şans ya. Vallahi şans olacak ya. Yemin ederim. Abi hayatta şansın olacak ya.
Yok ya ayaklarına geçtim mi atıyor ya.
Adam da hayatta şanslı olacak ya. Vallahi hayatta şansın olacak abi. Vay anasını avradını ya. Şu maçta olanlara bak ya.
Aman abi. Oh be. Bitti. <laughs> Abo. <laughs> Abi şimdi şampi diyorum ya. Bence Galatasaray şampiyon. 4 puana mı çıktı fark?
4. 4 oldu.
Bence şampiyon abi. Evet arkadaşlar. Sivas 2 Fener 2. Penaltı pozisyonu da tartışılır. Yani şimdi bir şey diyemem.
Sana göre penaltı mı değil mi? Söyleyebilirsin İstediğini.
Bana göre ben söyleyeyim size, hiç şey yapmayın. Yani penaltı bana Galatasaray yapmış olsa valla ben penaltı değil derdim ama. Ya şimdi burada da yabancı hakem var. Yani bunu isteyen de Fenerliler biliyorsun. Ya adam kalktı verdi. Ama ben ilk pozisyonda ayağına vurduğunda penaltı dedim bak. Ya penaltı dedim.
Djiku'nun pozisyonu incelemedi. Livakovic'i inceledi.
Ha?
Bak Djiku ile alakalı hiçbir şeye bakmadı.
He, ben de ona bak.
Livakovic'e baktı.
Ben Djiku'nun pozisyonu var ya.
Livakovic'te de
Şunu ayağını arkasına vurdu. Topa vuruşunu engelledi dedim. Tam bu penaltı dedim bak.
onunla da hiç ben de ne dedim?
He.
Onunla hiçbir alakası yok. Bana göre penaltının neden olduğunu söyleyeyim.
He, Livakovic'inkini inceledi dedin sen.
Livakovic'inkini inceledi zaten.
Neyse bakacağız arkadaşlar.
Livakovic'in bir kere Livakovic'in orada penaltı yapması için adamın topa vurduğu ayağına vurması lazım. Adam ters ayağına vuruyor.
Adam da topa vurduktan sonra vuruyor.
Adam ters ayağını, bir de top ayaktan çıkıyor zaten.
Doğru. Aynen aynen.
Livakovic bak şimdi adam topa kayarken Livakovic adama ayağına çarpıyor.
Doğru.
Yani bilmiyorum arkadaşlar.
Aynen. Doğru doğru.
Bu arada takımımın tüm oyuncularıma baştan aşağı emeklerine sağlık. Adamlar sabahtan akşama kadar yırtındı. Bence sabahtan akşama kadar da hak ettiğimiz bir maçtı. Zor bir deplasman olduğunu biliyordum. Bugün puan kaybedeceğimizi de öngörüyordum. Sağlık olsun diyecek bir şey yok. Ama yani bence dediğim gibi penaltı pozisyonu çok fazla tartışılır. Burada Galatasaray Fenerli olmaya gerek yok. Hani benim önceki Galatasaray videolarıma da bakabilirsiniz. Ben elimden gelince objektif bir şekilde yorum yapmaya çalışıyorum. Bana göre pozisyon eğer Galatasaray'da olsaydı ben Galatasaray'da da bu pozisyona penaltı değil derdim. Çünkü bana göre penaltı ile alakası yok pozisyonun. Yani yorum sizin, bence hayati bir maçtı. Öyle penaltı yüzünden şu an 4 puan fark açıldı. Aradaki fark 2 puan inecekken 4 puan oldu. Bak adamlar beraberliğe seviniyor haliyle. Çünkü onlar için büyük bir maçtı.
Onlar da tabii canım, onlar da Avrupa'ya gidecek.
Üzücü bir şey yani, ne diyeyim arkadaşlar, hayat devam ediyor. Dediğim gibi takımın da şu ana kadar oynayan tüm oyuncuların emeğine sağlık diyorum. Hepsi çok güzel oynadılar. Kaleciden forvetine kadar hepsinin emeğine sağlık. Sağlık olsun.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. Beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar penaltı pozisyonunu. Yani neticede yabancı hakem vardı burada. Şimdi kimse de itiraz da etmeyecek. Bir de bu arkadaşlar, bir de yorumcuları dinleriz. Bakalım yorumcular ne diyecek. Görüşmek üzere.